Kırkıncı mektup. Bu mektup yine Muhammed Çetri'ye yazılmıştır. İhlası bildirmektedir. Allahü Teala'ya hamd ederiz. Onun peygamberine sallallahu aleyhi ve sellem dua ve selam ederiz. Oğlum, sülük konaklarını ve cezbe makamlarını geçtikten sonra anlaşıldı ki seyir ve sülükten maksat, yani tasavvuf yolculuğundan maksat İhlâs makamına varmaktır. İhlâs makamına kavuşabilmek için enfüsi ve afaki mabutlara tapınmaktan kurtulmak lazımdır. İhlâs, İslamiyetin üç kısmından birisidir. Çünkü İslamiyet üç kısımdır: İlim, amel ve ihlas. Görülüyor ki tarikat ve hakikat İslamiyetin bir kısmı olan ihlası elde etmeye yarar. Yani İslamiyetin yardımcısıdır. Sözün doğrusu da budur. Ne yazık ki herkes bunu anlayamıyor. Rüyalarla, hayallerle aldanarak kanaat ediyorlar. Çocuk gibi ceviz mevizle vakit geçiriyorlar. Böyle kimselerin İslamiyetin üstünlüğünden, inceliğinden ne haberi olur? Tarikatin ve hakikatin ne olduğunu nasıl bilirler? İslamiyeti cevizin kabuğu gibi bir örtü sanıp cevizin özü tarikattir, hakikattir derler. İşin iç yüzünü görememişler, aşktan, zevkten işittikleri, ezberledikleri sözlerle avunurlar. Ahval ve makamlara kavuşmak için can atarlar. Bunları bir şey sanırlar. Allahü Teala bunlara doğru yolu görmek nasip etsin. Bize ve size ve bütün salih kullarına selamet versin. Amin. Niçin kılmazsın farzı, sünneti? Değil misin Muhammed'in ümmeti aleyhisselam? Anmaz mısın cehennemi cenneti? İman sahibi kul böyle mi olur?